HÜDA PAR denilen Hizbullahçı parti, anayasanın ilk dört maddesi Türklük, Türkiye Cumhuriyeti, Atatürk düşmanlığı derken şimdi de on iki yıllık eğitime göz dikmiş ve on iki yıllık eğitime son verilmeli diyor. Neymiş efendim? Bireysel özgürlükleri kısıtlıyormuş. Hangi özgürlükten yana HÜDA PAR? Kadınların okumasını istemeyen, kadınların sokağa çıkmasını istemeyen, bekar kadınlar sahiplenilmeli diyecek kadar onursuzca bir davranış sergileyen HÜDA PAR bireysel özgürlükten yana, öyle mi? HÜDA PAR özgürlük düşmanıdır. HÜDA PAR Cumhuriyet düşmanıdır. HÜDA PAR Atatürk ilke ve inkılaplarına düşmandır. HÜDA PAR eğitime düşmandır. HÜDA PAR okunmasını istiyor. HÜDA PAR cahillik istiyor. Dolayısıyla değiştirilmesi gereken bir şey varsa, hatta kapatılması gereken tek bir şey vardır: HÜDA PAR.